Evet, bugün sizlerle birlikte Harika Aga'ya video çekiyoruz. Her elinde YouTube'da değişiyor. Evet, şöyle çekelim. Harika Aga zaten. Harika Aga'nın noob zaten de. Ben ölmem abi. Harika Aga ama ölür. Zaten direkt anında. Harika Aga'nın zaten hemen öleceğini düşünüyorum. Zaten benden şanslı başka kişi kim var? Oyuncu Kurt var. O da direkt ölüyor zaten. O da noob. Benden başka zaten iyi oynayan yok abi. Bak. Bir şey var. Uyunmaz Gamer var. Bir o zor ölür. Başka da yani kimsenin kolay öleceğini düşünmüyorum. Şöyle kapatırım adamı. Adam direkt quit attı zaten. Çok iyi. Video daha bir dakika olmuş zaten. Bir dakika on saniye oldu. Tamam. Aha, hile geldi. Abi hile geldi.